Ben Ayşe İlayda Ünlü. Bugün Nida hocamız eşliğinde çökelek tarifi ve kurutan ekmek tarifini birlikte yapacağız.
Şimdi çökelek peynirimiz için ekşimiş ve suyu süzülmüş süzme yoğurda ihtiyacımız var. Burada yaklaşık 1 kilo yakın süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurdunu çöktürmemiz için sirke, limon suyu ve tuza ihtiyacımız var. Şimdi bu malzemeleri ocak üstüne götüreceğiz. Isıttıktan sonra kestirme için sirke ve limon suyunu ekledikten sonra karıştıracağız ve tuz için de tatlandırma yapacağız. Şimdi ocağa aldık. Kaynamaya bırakacağız. Birazcık tıkırdasın. Sonra sıvı ekleyeceğiz. Ve tekrardan kaynamaya bırakacağız. Ne zaman ki böyle irili ufaklı parçalar haline geldi, dibine çökmeye başladı, yüzeyine suyu çıktı. O zaman artık süzmeye bırakacağız. Zaten yoğurt da kendini saldı. Biraz daha bekleyeceğiz. Orta gözünden şey yapsın. Yoğurt kendini saldı. Kıvama geldi. Şimdi 2 bütün limon suyumuzu koyuyorum. Yaklaşık yarım su bardağı sirkemizi ekliyorum. Lezzeti kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şuraya da bir silme tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. İyice böyle ayran gibi oldu. İyice kaynayacak. Kaynamaya başladıktan bir 10 dakika sonra altını kapatsak, kendi haline bıraksak çökmeye bırakacağız artık. Üzerine suyu çıkacak. Şuraya bırakabiliriz. Şu. Kalan tortular çökelek oluyor. Bu gittikçe büyür taneleri.
Bu kesik oluyor işte. Ayran kesiği, yoğurt kesiği, süt kesiği, kefir kesiği, peynir kesiği, bunların her şeyi süt ve süt ürünlerine limon ve asitle, yani herhangi bir asitle, yani burada biz sirkeli limon kullanıyoruz ama başka çeşit asitlerle de kestirebilirsiniz. Biz üzüm sirkesiyle limon suyu kullandık. Tat versin diye de tuz koyduk. Tuz oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an kaynamaya başladı. Ağırlaşacak artık biraz sonra. Süzme işlemi için bir ilistir, tepsi ve de suyun iyice almamız için de tabanına peçete yerleştirdim. Normal mutfaklarda çökelek peynir yapılırken 2-3 saat kısık ateşte aslında bunu kaynamaya bırakmamız gerekiyor. İyice suyundan ayrılması için, ama burada birazcık süremiz daha kısıtlı olduğu için şimdi ben bu haliyle süzmeye bırakacağım şöyle. Süzgece aldığımız kesiğimiz, yani çökelek peynirimizi arada bir havalandırmamız gerekiyor sıcaklığı geçsin diye. Şu aşamada soğumaya bırakmamız lazım. Zaten suyu iyice süzüldü. Sonrasında çingene pilavına geçeceğiz. Bunun içinde domates, salatalık ve kapya biberlerimiz var. Doğradıktan sonra pilavımızı sebze doğradıktan sonra peynirlerimize karıştıracağız. Üzerine kuru nane ve zeytinyağı gezdirdikten sonra da afiyetle yiyeceğiz.
Burada bayatlamış ekmeklerimiz var, tost ekmeklerimiz var. Bunları değerlendirmek için çorbalarımıza koymak için kuruton ekmek yapacağız şimdi. Bunları küp küp olacak şekilde doğrayacağım şimdi. Ardından tepsimizin 180 derece fırınımıza altlı üstü açacağım ve kızarana kadar kızartacağım. Fırını 60 dakika ayarlıyorum. Ama bu süre değişebilir. 180 derecede sıcaklığını ayarlıyorum. Ortalama fırınımız altlı üstü şu an ısınmakta. Orta gözüne koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ekmeklerimizi kızarttık. Fırınımızı kapattık. Bir 10 dakika kadar daha içinde beklettik. Kuruton ekmeklerimiz hazır.
Çorbamızı yaptık. Kuruton ekmeklerimizi şimdi üzerine servis yapabiliriz.